Celil abi, ben bir önceki düşüşümde size teizm ne demiştim, ateizm ne demiştim. Onların cevapları gayet beni tatmin ediciydi. E, gayet de güzel anladım. Ama peki deizm bu denklemin neresinde abi?
Deizm işin tam olarak zırt dediği nokta. Özellikle şu son zamanlarda en fazla popüler olan e, akımlardan bir tanesi. Bizim İslam toplumu içerisinde, İslam e, toplumundaki ülkelerdeki de e, olan e, özellikle gençler arasında ya, biraz da yaygınlaştığı düşünülüyor bazı araştırmalara göre. Tabii nedenleri farklı. Önce bu sadece İsviçreli bilim adamları yediğin çikolatadan çıkan sivilce sayılarıyla ilgili deneyler yapmıyorlar. Aynı zamanda filozoflardan Pierre Fire, Pierre amca, Pierre Fire denilen bir adam vardı.
Pierre amca. Hı hı.
İlk o bu kavramı ortaya atıyor. Deizm kavramını. Aslında bu deizm dediğim gibi bu kavramlar sonradan ortaya çıktı. Fakat öncesinde bu tarz yaklaşımlar hep insanoğluyla birlikte var olan kavramlar. Biraz mevzu şu. Batı Avrupa'daki Hristiyanlık kilisenin aşırı baskın ve o sıkıcı, tutucu, toplumun biraz köşeye sıkıştırıcı, gerek vergisiyle gerek sosyal yaşantısındaki müdahalesiyle, her şeyi papaz etrafında döndürmesiyle vesaire bunlara bir reaksiyon olarak çıkmış. Biraz da psikolojik yanları var. Yani reaksiyoner bir tavırdır aslında deizm ilk çıkış noktası olarak bakıldığında.
Hmm.
Şundan dolayı da diyorum. Allah'ı reddetmek büyük bir olay. Yani bu kadar kainatın yaratılması, düzenli olması, bir sanat olması, ne bileyim birbiriyle uyum içerisinde olması bir tek tanrı'ya, tek bir gücü işaret ediyor.
Tabii.
Bunda birçok insan hemfikir. Ama dinin o bazen baskıcı, özellikle Batı Batı'daki Hristiyanlık anlayışındaki o baskıcı tutumdan kaynaklı olan bir öfke vardı. Ve diyorlardı ki sistematik dini şart değil, ona tabi değiliz, ona uymuyoruz. Ama bir Allah vardır. Evet, bir Allah vardır, bir güç vardır, bir inanış vardır, bir enerji vardır. İlk fiskeyi vuran, ilk e, yaratılması için düğmeye basan, e, bütün bu kainatı düzenleyen bir güç, bir enerji vardır. Bu inanışa deizm diyoruz.
Hmm.
Yani o teizmden farkı, onda da bir güç, bazen bir inanış, bir tek tanrı vardı. Fakat o bizde temas kuruyordu ve bizden bazı talepleri oluyordu ve biz de sistematik bir şekilde ona Allah'a, yaratı, yaratıcıya kendi istekleri doğrultusunda tavır davranış içerisine giriyorduk. Ama deizmde kainatla, onun alt başlıkları da var. Kainatla temas kuruyor fakat insanla temas kurmuyor. İnsanla da temas kuruyor fakat ahlakına karışmıyor. Ahlakına karışıyor ama insanın ölümsüzlüğü noktasında farklı düşünen alt başlıkta deistler de var. Ama gelinen ana Genel olarak bakacak olursak deizmle ilgili bir güç, bir enerji, bir sanki Newton'un anlatımıyla bir saati, kurmalı saati ayarladı, yaptı, kurdu ve çok mükemmel bir şekilde çalışır halde bıraktı ve artık müdahale etmiyor. Kainat kendi kendine işler vaziyette, kanunlar çerçevesinde birbirini tekrar eder vaziyette işliyor ve biz de bunun bir parçasıyız ve biz de özgürüz. Bize o yüzden hiç müdahalesi yok. Çünkü özgürlük ve tercih hakkımız var. Bundan kaynaklı da Allah bize temas kurmuyor. O yüzden sistematik dine ve peygamberlere, onların öğretilerine uymak zorunda değiliz. Bir tanrı, bir güç, bir enerji var mı? Evet vardır deyip deizm akımını özellikle on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda biraz daha sanayi devriminden sonra o tarım toplumundan sanayi devrimine olan geçişte daha sistematik ve bilimin çok popüler olup her şeyi bilimsel bir şekilde ifade eder hale dön- dönülmesiyle birlikte, evrimin o şekilde çok daha popüler olmasıyla birlikte, kainatın izah edilebilirliği, kendi içindeki döngüsünün izah edilebilirliğiyle birlikte daha popüler hale geldi. Önce pozitivizm, biraz da ateizm belki ama dediğim gibi Tanrı fikrini reddediyor olmak çok büyük bir challenge olduğundan kaynaklı. Tamam, bir Tanrı, bir güç, bir enerji kabul ediyoruz ama sistematik din olan din adamlarına, dinlere, ritüellere karşıyız. Hepimiz biriz, hümanistiz, barış olalım, tanış olalım, e, o şekilde yaşayalım, gül gibi geçinelim gibi bir yaklaşımları var.
Evet ama şöyle e, benim kafamı kurcalayan bir yer var. Biz bile sınıfta öğretmen iki dakika çıktığında curcun oluyor yani sınıf. Herkes birbirine giriyor. Bir savaş ortamı oluyor. Bir düzen hemen bozuluyor. Sessizlik gidiyor. Yani o insanlar nasıl kabul edebiliyorlar? Evet, bir yaratıcı var ama sizin dediğiniz gibi kurmalı saat gibi kurdu ve şu an bir takım şeylere karışmıyor. Yani elini ayağını çekmiş gibi. Yani elini ayağını bir şeyden çektiğinde kesinlikle bir düzensizlik ortaya çıkar. Yani bu insanlar bunu nasıl kabul edebiliyorlar?
Yani aslında demek istediğin sadece ilk fiskeyi vurup kenara çekilme değil, aslında her an müdahale edilme gereken bir yapıdayız.
Hı hı.
Aslında yine gelinen nokta biraz bu. Newton mekaniğindeki mekanik fizikle birlikte, yani bilimsel gelişmelerle sosyoloji çok paralel gider. Bu yaklaşımı sosyolojiye vurduğunda o mekanik fizikteki gibi F eşittir M A, bir etki tepki vesaire gibi yaklaşımlarla Allah da bir et, ilk fiskeyi vurdu ve kainat sebepler içerisinde birbirini tekrar eden hadiselerle birlikte bu zamana kadar geldi.
Hı hı.
Duygu düşüncesi artık bu kuantum, butterfly effect dedikleri, işte ne bileyim Amazonlardaki bir kelebeğin kanat çırpması burada fırtınalara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla aslında kainatta bir ka- kaos var. Bu kaos içerisinden sürekli en mükemmelinin seçiliyor olması ilginç.
Hı.
O zaman gelinen nokta şu oldu. Bu kadar karmaşıklık, bu kadar her an her şeyin olabilmesi muhtemel olan bir düzende hep mükemmelin olması, kendini tekrar edilebilir ve kanun, bilinen kanunların birbirini tekrar eder düzende işliyor olması demek ki sürekli bir müdahale var. Allah bir kere yarattı bıraktı değil, sürekli müdahil durumda aslında. Tabii bu sürekli müdahil olma durumu kainattaki kanunlar anlamında bizim kendi iç yapımızla da ilgili. Fakat bize de bir özgürlük alanı vermiş Allah. Cüz'i irade dediğimiz kendimizin de küçük çaplı bir etki alanımız var. O etki alanıyla birlikte külli kaidelerin içerisinde bir akış halindeyiz. Yoksa e, gelinen nokta dediğin gibi yani Allah sürekli müdahale ediliyor noktası en makul nokta.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki deist insanlar tam bir kainat kendi içerisinde sebep ve sonuç içerisinde ilerliyor. E, dinler de kendi inanan, inananlar için de hak ve yükümlülükler var. Bu hak ve yükümlülüklere uyulması konusunda insanlar belli bir konuda disipline ediyorlar. Peki deizme inanan insanlar da kendi sosyal hayatlarında veya insan arası ilişkilerinde nasıl bir kural ve kaide var ki bu hak ve yükümlülüklerine uyabilsinler? Veya uymadıkları zaman nasıl bir sonuçlarla karşılaşıyorlar?
İşte çok popüler cümleler, bilimin ışığında yürüyeceğiz. Artık cenaze istiyordu, ışıklar içinde uyusun spotlarla birlikte. Yani nur demek yine dini bir kavram ama ışık deyince yine bir aydınlık, bilim vesaire çağrıştırdığı için literatürü de değiştiriyorlar aslında bu anlamda. E, dolayısıyla bu tarz yaklaşımları kendi yeni hayattaki algılarını e, köşe taşlarını oluşturuyorlar.
Hı hı.
E, hayata bakarken ki bilimin sunduğu son yaklaşımları e, kabul ederekten e, düzenlemeye çalışıyorlar. E, inanış anlamında da e, hümanizm bu anlamda bir konfor sunuyor. İşte çalmayacaksın, çırpmayacaksın, başkasının hakkını tecavüz etmeyeceksin, e, öldürmeyeceksin. E, bu şeyleri herkes gözettiği takdirde zaten ahlaklı bir toplum olur ve bunlar bize yeter.
Hı hı.
İnsanoğlunun aklının evrimleşerek sosyal anlamda da psikolojik anlamda da söylüyorum, e, geldiği bu noktada bu konfor içerisinde çok rahat e, biz kendi içimizdeki olması gereken şartlarda yaşayabiliriz ve bu inanış etrafında gidiyorlar. Bunu onları anlamak için söylüyorum.
Hı hı.
Onların düşünüşünü masaya yatırmak için söylüyorum.
Evet.
Yoksa ahlak nereden kaynaklanıyor? Bir işin iyi ya da kötü olmasını kim belirliyor?
Çünkü aslında iyi ve kötü subjektif bir kavram.
Evet, kanunda
Evet.
Kime göre?
boşluklar kime göre?
Evet.
Yani kime göre iyi, kime göre kötü.
Evet.
Enteresan bir şey. İnsanoğlu bir taraftan inanmaya karşı gerçekten aç. Yani inanmak istiyor. İnanmak istediği zaman bir ağaç oluyor, başka şey olabiliyor. İnanmak istiyor ama bir taraftan da sanki işte deizmde biraz o var. Tamam, yaratıcı var ama benim üstümde bir güç olmasın. Bana müdahale etmesin. Bana ne yapacağımı söylemesin. Hani popüler tabi, özgürlükçü.
Özgürlükçü.
Sanki yani biraz da hem o taraftan vazgeçmiyoruz. Ne şiş yansın ne kebap tarzı. Yani hem o taraftan vazgeçmiyor hem de yükümlülük altına girmiyor. Çünkü e, yapması gereken belli başlı sorumluluklar da var.
Evet, bir konfor sunuyor. O konfordan da çıkmak istemiyor. Ya şimdi Müslüman olsa yapması gereken bireysel olarak e, namazı var, orucu var, zekatı var, haccı var. Yani uykunu böleceksin, ne bileyim belli şeylere dikkat edeceksin. Yani bireysel olarak, bir toplumsal olarak da var. E şimdi Hristiyanlıkta da ya da Yahudilikte de hakeza öyle. E şimdi bunları kenara bırakıyorsun. Biraz daha alt benlik olarak hazcı, yani keyif alıyorum, yaptım, istedim, yaptım noktasında biraz gidiyor özellikle gençlik.
Hı hı.
Dolayısıyla bir konfor sunduğundan kaynaklı bu tarz bir inanış. E bir de Tanrı'ya da inanıyor da. Yani sorduğun zaman inanıyorum da diyor.
Hı hı.
E dolayısıyla o konfor alanı biraz psikolojik ve rahatlık sunduğundan kaynaklı oradalar. Birazcık düşündüğün zaman uzun süre deist kalabilmesi çok mantıklı bir şey değil zaten. Ya bunları kendi argümanlarıyla destekleyip ateist olması lazım. O zaman farklı bir şeyde oturup konuşacağız. Ya da tekrardan olması gereken dini yaşantısına dönmesi lazım. Bu biraz kızgınlıkla da ilgili bir durum.
Nasıl, nasıl bir kızgınlıkla alakalı mesela diyelim ki şu anki e, günümüzdeki İslam ülkelerine baktığımız zaman veya diğer Hristiyan ülkeler veya diğer semavi dinlere inanan ülkelerdeki veya toplumdaki insanlara baktığımız zaman bir deist bir akım görüyoruz. İnsanlara deizm, deizme bir tercih ediliş oluyor. Peki bunun nedeni nedir? Yani Nasıl bir kızgınlık?
En büyük nedeni yanlış temsil. Müslümanız, dindarız diyenlerin yaşantılarındaki dandikliklerden kaynaklı böyle olunacaksa bak ateist denen adam e, dürüst, şu benim maaşımı yerinde ödüyor. Bu haksızlık etmiyor. Halbuki dindar olan şuna baktığınızda bak neler neler yapıyor. Selamünaleyküm deyip malı götüren bir sürü insan görüyoruz.
O zaman o zaman diyebiliriz ki hani dinde aslında bir problem yok ama insanlarda bir problem var ki böyle bir sonuçlarla karşılaşabiliyoruz.
E,
O ayrımı da belki insanlar hani yapamamakta zorlanabiliyoruz. Bendeki bir hatadan dolayı benim mensup olduğum bir camiayı tutmaya gerek yok. Yani futbol takımı tutuyorum. Ben kötü bir adamım ama o futbol takımıyla yani niye o futbol takımını kötülüyoruz gibi. Sanki o ayrımı yapamamaktan da mı
Kesinlikle.
Evet, yani bu var.
kaynaklı acaba?
Bir dediğim gibi yanlış temsil, o temsil edenlerin temsil ettiği şeyleriyle o kişinin kendi yaptığı dandiklikleri birleştirerekten aslında o arıza oluyor dediğiniz gibi. Bir bu var. Bir de dindar olursam normal hayattan kopacağım diye bir endişe var. Yani dindar olduğu zaman hayattan alacağı lezzet ve hazlardan uzaklaşacağını düşünüyor.
Ama gerçekten öyle değil mi? Dindar olduğunuz zaman alkol yok, şey yok, hiçbir şey yok aslında. <laughs> Evet.
Çok kupkuru böyle ot gibi gidiyorsun falan gibi. Tam diyor ya mantar ne klorofil var ne fotosentez yapıyor. Tam mantar tam mantarmış. Yani e, halbuki öyle değil. Yani helal değerisi keyfe kafidir. İnsanın helal alacağı zamanlar vardır. Yani yapacağı zamanlar vardır. Bebekken ki keyif aldığı zaman başkadır. E, ergenlikteki keyif alacağı haller başka, başkadır. Bazen evde kalıyor olmak çok keyifken bazen dışarı çıkamamak azap oluyor. Dolayısıyla o keyifleri hayatın içerisindeki zaman dilimlerini dağıttığın zaman gençlikte yapman gereken ya da yapmak istediğin şeyleri aslında zamanı değildir deyip eğer tasnif edersen zamanı geldiği zaman yapacaksın zaten o keyfi. Her yönüyle söylüyorum bunu.
Bir de yasaklara karşı sanki yani insanoğlunun böyle bir şeyi var. Yani bir yerde bu şeyde peri bacalarında görmüştüm de e, buraya taş atmayın diye bir yazı yazmışlar bir yere.
Hı hı.
Bakıyorsun orası taş dolu yani. <laughs> Yani oraya o yazı yazılmasa yani böyle bir yasağa karşı.
Girilmez denilen yere herkes giriyor gibi.
Heh, yani aynen öyle. Bir böyle bir e, yani alkol meselesi. İçilebilecek onlarca şey varken neden özellikle tırnak içerisinde alkol? Biraz onun tahriki de var tabii. İnsanoğlunu normal şeyden çıkardığınız zaman, konseptinden çıkardığınız nefis, şeytan tür mekanizmaları da unuttuğunuz zaman ondan sonra işte Ömer Hayyam felsefesi, yiyelim içelim, hayattan kam alalım, kimse bana bir şey sormasın, yaşarım istediğim gibi, e, vur patlasın, çal oynasın ama neticede bunun bir de sorumluluk tarafı var.
Yani bu önemli noktalardan bir tanesi.
Evet.
Bir tanesi de e, din bilim arasındaki meseleleri izah etmekte zorlanıyoruz. Yani e, dinin konumu ve bilimin konumu ve bunlar ne zaman kimin alanına giriyor, ne zaman kimin alanına giriyor. E, yani onunla alakalı net bir şeyi masaya koyamadığımızda e, gençler bununla ilgili soru işaretlerinde daha dogmatik, daha böyle kes yapıştır söylemlerle ilerleyen din, dindarları bir kenara bırakıp biraz daha o dediğim gibi bilimin ışığında olan rahatlık, o konforla birlikte dinden de uzaklaşıp hem keyif hem de izah edilebilirliği daha kolay oluyor biraz daha rehani insanlar tercih etmesi daha kolay oluyor.
Şimdi bu başkanlık seçimleri olacak yakında. Macron değişecek mi?
Çünkü
Yani
Kim gelecek yerine?
sonuç ilişkisi kurması daha Dini olunca biraz daha ilahi oluyor, biraz daha mistik bir şey kavramlar oluştuğu için.
Marie Le Pen. Başka hangi başkan vardı ki? Hmm, neyse.
Yani dindarları bir kenara bırakıp biraz daha o dediğim gibi bilimin ışığında olan rahatlık, o konforla birlikte dinden de uzaklaşıp hem keyif hem de izah edilebilirliği daha kolay olunca diğer taraftan daha bilimsel oluyorsun. Tercih etmesi daha kolay oluyor. Yani
Çünkü sebep sonuç ilişkisi kurması daha kolay oluyor. Dini olunca biraz daha ilahi oluyor, biraz daha mistik bir şey kavramlar oluştuğu için.
Yani materyalist bir toplumdayız. Özür dilerim Ahmet abi.
Mesela.
Yani materyalist bir toplumdayız. Bizim aldığımız tüm eğitim hep pozitivist, hep bilim etrafında. Dolayısıyla soyut düşünmemiz demin geçen bahsettiğimiz o şeyde zor gelişiyor. O yüzden kalbi derinlik, soyut bir varlıkla olan temasımız, onu hissetme, etme bu kadar hayatın koşturmacasında biraz geri planda kalıyor aslında. Dolayısıyla bu tarz kalbi çalıştıracak, oradaki latifeleri, o mekanizmaları tekrardan harekete geçirecek olan egzersizler, sakinlikler, hayattan bir kere geçiyoruz. Biraz sakin olmak lazım. O kadar hızlı geçiyor ki her şeyimiz. Bu kadar hızlılıkta bir şeyleri düşünme, hissetme ve tartma, kal, kalben de meselelere e, tasdikleme meselesi uzaklaşıyor. O yüzden sadece akla hitap eden e, bilimsel yaklaşımlar daha makul gelip tercih daha kolay tercih edilebilir.
Peki o zaman felsefe akımlar da var. Yani çünkü tarih boyunca da felsefe akımları hala devam ediyor ve felsefe akımlara göre de bir şekilde bir insanlar karar verebilir.
E, nasıl yani felsefi akımlardaki
Yani felsefe akımlar sadece pozitif yani okullarda veya derslerde değil de hani tarih boyunca da felsefi akımlar olmuş ve insanlar kendileri bu şekilde de
Hı hı.
Onların izahlarıyla da e, benimseyebilirler yani.
onların izahlarıyla bir şekilde benimseyebilirler.
Şu olabilir.
Evet, bunlar zaten en makulü.
En makul olan.
En e, şöyle, çünkü bir dayandığı bir zemin var, oturup tartışabileceğim bir şey var.
Evet.
Öbür türlü dediğim gibi biraz daha hazcı, biraz daha sadece bunu indirgememek lazım.
Evet.
Kendini daha böyle tercih edip düşünüp ben buyum deyip daha kendince ayakları kendince ayakları yere basaraktan iradi bir şekilde tercih edenler de var. Sadece psikolojik sürüklenme olarak söylemiyorum. Ama en büyük olay yanlış temsil, dinin dindar olurlarsa hayattan kopacaklarını düşünme, din bilim ilişkisi içerisinde izah edememe, belki evrim, özür dileyerek söylüyorum belki ama kadının dindeki yeri bu modern toplumlarda özellikle batıda, ne bileyim peygamberlik müessesesi, bunlarla ilgili cevaplarda problem yaşadıklarında, bunlarla ilgili cevapları olmadığında ya cevap veremeden kaynaklı bir kızgınlık ya da bu sistematik dini kenara bırakıp varsa bir Allah vardır, öbür dışında biz kendi işimize bakalım noktasına hızlı bir şekilde geçiş oluyor.
Hı.
Bir de İslam toplumlarındaki en büyük hadiselerden bir tanesi bu kötülük problemini izah edememe hali. Başımıza bu kadar şey oluyor. Allah bir nevi yani ya da müdahale etmiyor gibi. Yani o da biraz da kötülük problemine geçiş yapıyoruz.
Bunu da aslında müstakil gerçekten e, Cemil, Celil Hocam, bunu da bir müstakil bir konu olarak işlememiz lazım gibi. Çözülemeyen, yani e, Rahman ve Rahim olarak kendisini tırnak içerisinde tanıtan bir yaratıcı dünyada bu kadar kötülüğün olmasına neden sebep veriyor? Bir de şu söz aklıma geldi burada. Medenilere galebe ikna iledir. Yani günümüzün belki en önemli icbar ile değil diyor e, Bediüzzaman Hazretleri. Yani günümüzün muhatabı olan insanlar ikna olmak istiyor. Aklen ikna edilmesi lazım. Aklen, mantıken ikna edilmesi lazım. Böyle yapılıyor. Bu böyleymiş. Bunu istemiyor. Nedenleri de var. Bunu anlatan eserler de var aslında. Yani hiçbir şeyin, hiçbir sorunun Cevaplanamayacak bir soru yok. Hepsinin cevabı e, zaten aslında verilmiş yani.
Bu dediğimiz başlıklarla belki her biriyle ilgili ayrı bir oturum yapmak lazım. Özellikle din bilim meselesi başlı başına bir konu.
Ve kötülük abi, yani kötülük de gerçekten ben e, kafamda çeşitli sorular da var ama o soruları hemen şimdi soramam çünkü gerçekten e, güzel bir bilgi dolumu oldu tekrardan.
Ve kötülük.
Benim e, bir dahaki bir dahaki düşüşümde o kafama takılan o kötülükle ilgili sorularımı da size sizlere sormak isterim.
Peki, düşmek üzere diyelim.
<laughs> Bir dahaki düşüşlerde
<laughs>
Görüşmek ve düşmek üzere.
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın abi.
Sağ ol.
Teşekkür.